Merhaba arkadaşım, sizlere Honda Accord marka arabadan bahsetmek istiyorum. Honda Accord, orta segmentteki birçok otomobilden biri, ancak son derece güvenilir olduğunu güvenle söyleyebileceğiniz ender otomobillerden biri. Hala çağdaş ve modern, aynı zamanda segmentinin en iyi üretilmiş otomobili olma ününü taşıyor. Bugün yedinci nesil Honda Accord'u sunuyoruz. Sunumundan sonra, otomobilin üretim sonunda bir makyajla altı yıllık bir geçmişi vardı. iki bin altı yılında ön yüz ve saatler biraz elden geçirildi, dizel motor daha da rafine edildi ama genel olarak pek bir değişiklik olmadı. Dahası, altıncı nesil Accord ile karşılaştırıldığında bile, aracın tasarımında pek bir şey değişmedi. Ancak, onu çağdaş rakiplerine yaklaştıran donanımda çok şey oldu ve en önemlisi, Honda Accord'u kendi tasarımı olan bir dizel motorla donattı. Bu, Honda için bir dönüm noktasıydı çünkü iki nokta iki i C T D I motoru, türünün ilk motoruydu. Yılların gösterdiği gibi, dünyanın en iyilerinden biri. Otomobilin tasarımı selefine kıyasla çok fazla değişmemiş. Önde iki salıncaklı, arkada ise çok kollu bir akstan oluşan, aynı yapıda tam bağımsız bir süspansiyondan bahsediyoruz. Motorlar enine yerleştirilmişti ve manuel şanzımana veya klasik beş ileri otomatik şanzımana bağlanıyordu. Daha önce dört ileri otomatik şanzıman kullanılıyordu. Liftback gövde stili artık sunulmuyordu, sadece sedan ve station wagon vardı. Coupe Avrupa'da da satışa sunulmadı. Motorlar Honda Accord için sınırlı sayıda motor seçeneği sundu. iki L ve iki nokta dört L hacimli V T E C sistemli iki benzinli motor ve bir adet iki nokta iki i C T D I dizel. Dizel motora daha fazla yer vereceğim, çünkü benzinli üniteler tipik Honda motorlarıdır, nispeten dinamik, ekonomik, çok dayanıklı ve güvenilirdirler. iki nokta iki i C T D I dizel, Common Rail enjeksiyon, değişken geometrili turboşarj, iki eksantrik mili ve denge milleri bulunan on altı valfli silindir kapağı ile modern bir tasarıma sahip. Enjeksiyon sistemi Bosch tarafından yapılmıştır. Partikül filtresi ise iki bin altıdaki makyajdan sonra motorlarda yerini aldı. iki nokta iki i C T D I ünitesi çok iyi parametreler sundu. yüz kırk H P'lik maksimum güç ve üç yüz kırk Newton metrelik tork rakiplerini etkilemese de, motor Honda motorlarının dinamik trendini izleyerek beş bin D, D I kadar rahatlıkla çıkabiliyor. Ne bozuldu? Genel olarak bakıldığında Accord'un bu modele özgü birkaç hatası bulunuyor. Var olan hataların da neredeyse tamamı selefinden kalmış. Süspansiyon dayanıklı ama direksiyon kramayeri için aynı şeyi söyleyemeyiz. Zaman zaman ön salıncak kollarından birini veya uç parçalardan birini değiştirmeniz gerekir, hepsi bu. Sorun şu ki, oldukça can sıkıcı olan şey ise, yüksek hızlarda aracın tamamının titremeye başlaması. Eski nesil Accord'larda da aynı sorun vardı, sıklıkla frenleme sırasında. Bu araçların sahipleri sorunun kaynağının arızalı iç tahrik milleri olduğunu keşfettiler. Bu, diğer modellerde nadiren görülen oldukça sıra dışı bir durumdur ve aynı zamanda pahalıdır. Yeni bağlantı parçaları kalitesiz parçalardır ve orijinal olanlar da astronomik derecede pahalıdır.
Honda'nın üretimi daha sıcak olan Japonya'ya taşımasına rağmen ortadan kaldıramadığı bir sorun ise korozyon. Önceki nesildekiyle aynı yerlerde görünmesine rağmen, yeni Accord'un çok daha genç kopyalarının önceki nesiller kadar, hatta daha da fazla aşınmış olması, gövde ve boya atölyesi hakkında pek de iyi şeyler söylemiyor. Bu arada Accord'ların boyası ne kalın ne de dayanıklı. Çabuk çizilir ve solar. Aracın kenarlarında, arka çamurluklarında, kapılarda ve hatta tavanda paslanmalar görülüyor. Aslında iyi bir kopya satın almak için aracın tüm gövde yapısını hem içten hem dıştan dikkatlice incelemeniz gerekiyor. Yüzgermeli modeller daha güvenliydi. Nadiren de olsa elektrik arızaları yaşanabiliyor ki bu eski Honda'larda düşünülemezdi. Merkezi kilit aktüatörleri veya far seviyelemesi arızalı olabilir. Oldukça tipik bir arıza, bazen sadece yağlamaya ihtiyaç duyan debriyaj pompasının gıcırdamasıdır, ancak bu yine de yakında değiştirilmesi gerekeceği anlamına gelir. Şimdi motora bakalım. Japon tasarımı oldukça başarılı ve güvenilir, ancak bazı küçük kusurları da yok değil. Egzoz manifoldu çatlaması da yaşanabiliyor, bu durum şu anda servis kampanyası kapsamında karşılanıyor. Yüksek basınç pompasının parametrelerini koruyamamasından kaynaklı ufak sorunlar da olabilir. Honda, çocukluk çağı hastalıklarını sürekli ortadan kaldırıyor. Bu nedenle makyajlı modellerde geliştirilmiş motorlar bulunuyor ve bunlar en iyiler olacak. Zamanlama tahrikinde esneyebilen ve ses çıkarabilen bir zincir var. Değiştirilmesi sorun teşkil etmez ve zincirin kendisi de bütçenizi zorlamaz. Bu durum özellikle kilometresi yüksek araçlarda meydana gelir ve diğer üreticilerin bazı motorlarında olduğu gibi ciddi arızalara yol açmaz. Partikül filtresi ilk olarak iki bin altı yılında satışa sunuldu ve her pazarda sunulmadı. Avrupa'dan satın alınan araçlarda genellikle D P F bulunmuyor ve ithal edilen araçların hepsinde D P F bulunması gerekmiyor. Bu cihaz olmadan bir kopyasını aramaya değer. Öyleyse, sadece durumunu doğrulamak için değil, aynı zamanda yazılımı güncellemek için de bir Honda servis merkezine gitmek en iyisidir. Çünkü üretim başlangıcında motor kontrolörü filtre ile tam olarak iletişim kurmuyordu. D P F sadece sekizinci nesil Accord'da standart olarak yer alıyordu. Bir şanzıman seçerken, esas olarak kendi tercihlerinize göre yönlendirmelisiniz, çünkü ikisi de güvenilirdir, ancak birkaç yıllık kullanımdan sonra karşılaştırma otomatik lehine olacaktır. Dizel motorlu yedinci nesil bir Accord'un bakım maliyeti büyük ölçüde kilometreye bağlıdır. Genellikle iki yüz elli, hatta üç yüz bine kadar çıkıyor. Bakımda büyük sorunlar çıkmayabilir, ancak daha sonra bunlar birikebilir ve iki nokta iki i C T D i'nin parçaları ucuz değildir. Yakıt tüketimi düşük ama hırsızların gözdesi olan bir araç olduğu için sigortası pahalı olabiliyor.
Çoğu kişinin yeni nesile geçtiği doğru, ancak aracınızı büyük bir şehirde bıraktığınızda, geri döndüğünüzde hala orada olacağından asla emin olamazsınız. İşletme maliyetlerine maalesef korozyonla mücadelede dahil oluyor. Değer mi? Diğer Honda modelleri gibi Accord da satın almaya değer, ancak dizel motorlu olanıyla mı? Bu önemli bir soru çünkü Accord, yüz doksan H P'lik daha büyük bir benzinli motor ve iyi bir gaz tesisatıyla bile, işletme açısından çok daha ucuz olacak. L P G montajı yaklaşık olarak bir turboşarj veya kavramalı çift kütleli volanın maliyeti kadar olduğundan aracın çalışma süresini de hesaba katmakta fayda var. Eğer yedinci nesil Accord iki ila üç yıl veya daha fazla hizmet verecekse, iyi dizel motorları es geçip, mükemmel benzinli motorlara yönelmek daha doğru olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. CarMe Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. CarMe Pro.